Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Kıymetli hemşerilerim, ilimizde partimizle ilgili dünden itibaren yaşanan olaylar şahsımı derinden üzmüştür. Yaşanan olaylarla ilgili benim ve partimin yakından uzaktan ilgisi yoktur. Ben partimin birlik bütünlüğü için bir neferim, nefer olmaya her zaman devam edeceğim. Hiçbir zaman partime ihanet etmedim. Adaylıklar geçirdim, aday adaylıklarında kaldım. Ne bir genel başkanıma, ne bir genel merkezlerime, ne bir Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi düsturu ve terbiyesi içinde hareket ettim. 2 yıllık görev süremle partiyi kardeşlik ve sevgi, saygı içinde yönettim. Bunun ödülü 4 belediye başkanı, 11 il genel meclis üyesi, çoğunluğu sağlayan belediye meclis üyeleriyle aldık. Üyelerimizin katkıları ve sahada çalışmalarından dolayı kendilerini saygılarımı sunuyorum. Ben kutuplaşmadan uzak, birleştirici ve bütünleştirici bir anlayışa sahibim. Her zaman da böyle kalmaya devam edeceğim. Hiçbir zaman kin ve nefret üzerine siyaset yapmadım. Siyaset yapanları da sevgi ve saygıya davet ettim. Siyasette birinci ilke eline, beline, diline sahip olmaktır. Ben buradan söylüyorum. Milletvekilimizde, belediye başkanlarımızda, il genel meclis üyelerimizde, belediye meclis üyelerimizde, tüm partimizin üyeleri bu partinin evladıdır. Hepsini sevgi ve saygılarımı sunuyorum.